Cümleten esselam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle bir duyum aldık. Siz de almışsınızdır büyük ihtimal. yüz yirmi beş C C'lerin B sınıfı ehliyetle kullanılmasına dair bir görüşmeler, işte kanun çıkmasına dair görüşmeler vesaire olacakmış. Ne zaman çıkar, ne zaman olur bilmiyorum. Yalnız benden size tavsiye. Tavsiye niteliğinde yani. yüz yirmi beş C C almak isteyen varsa. Şimdi çıkar ya da çıkmaz onu da bilmiyorum. Ben şimdi bu tavsiyeyi veririm size. Ondan sonra bir de kanun çıkmaz, elinizde kalır, bilemem. yüz yirmi beş C C alın diyecektim ben size. Çünkü B sınıfı ehliyet yüz yirmi beş C C kullanabilir diye bir kanun çıkarsa yüz yirmi beş C C'lerin fiyatları muhtemelen çok artacak. Zaten şu anda da hani yüksek fiyatlı, o zaman daha da yüksek olacak. Çünkü yani sonuçta bir ehliyetten kurtulmuş oluyor. Öyle olunca da aynı elli C C'lerdeki gibi fiyat artışı olacak. Bundan dolayı mesela düşüneniniz varsa, böyle motor alsam mı almasam mı diye düşüneniniz varsa bence yüz yirmi beş C C'lik motosikletleri değerlendirin. Hatta ben sizin yerinizde olsam, farz edelim ki ehliyetim yok benim. Tamam mı? Böyle bir kanun çıkabilir de çıkmayabilir de diye bir söylenti olmaya başladı. Ben yüz yirmi beş C C'lik bir motosiklet alırım. Hatta Honda C B R yüz yirmi beş alırım. Peki neden alırım? Bu kanun çıkmasını beklerim. Motosikleti aldıktan sonra. Farz edelim ki bu kanun çıkmadı. Tamam mı? İkinci bir seçenek. Giderim ehliyete yazılırım. Ehliyet alırım. Farz edelim ki kanun çıkmadığı için ehliyete de yazılmak istemiyorsunuz. O zaman yüz yirmi beş C C'liği satarım kardeşim. Zaten moto-, motosiklet piyasası hani yükseliyor. Hiç yerinde durmuyor, yükseliyor. Sadece yatırım amaçlı olmuş olur alacağınız motor. Eğer kanun çıkarsa mis gibi kullanırsanız, çıkmazsa da yatırım amaçlı olur. Ya da işte ehliyete yazılırsınız. Ehliyetinizi aldıktan sonra mis gibi kullanırsınız. Sizin bileceğiniz iş olur diyorum. Böyle kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim sizlere. Durum bu şekilde. İsteyen olursa bence kaçırmaz. Şimdiden yüz yirmi beşlikleri piyasadan toplayın arkadaşlar. Evet, rodajımız, rodaj bakımımızı da yaptık. Artık yedi bini biraz geçebiliriz. Şöyle yapıştıralım. Neyse, videoyu kapatayım. Kendinize iyi davranın. Allah'a emanet olun. Keyifli sürüşler diliyorum. Haydi eyvallah.
Heart on fire.